Tabii ben teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcısı olduğum için sorumluluk kapsamında Artvin ilimizde var. Artvin bugün itibariyle Arhavi'den başladık. Daha sonra buraya Ardanuç'a geldim. Daha sonra ile gideceğim ve orada teşkilatlarımızın durumunu inceliyoruz. Nedir durumumuz? Geldiğimiz nokta nedir? Seçime ilişkin hazırlıklarımız nelerdir? Ona ilişkin görüşmeler yapıyoruz arkadaşlarla. Hem yerel hem de genel siyasetle ilgili değerlendirmelerde bulunuyoruz. Tabii Artvin ilimizde iki milletvekili var. Şu an itibariyle birisi CHP'nin, birisi AK Parti'nin ve tabii biz çalışmalarımız ve sahadan aldığımız izlenim doğru, Millet İttifakı'nın çok daha güçlü olduğunu görüyoruz. Biz tabii Ali Bey uzun yıllar ekonomiden sorumlu bakanlık yaptı. Ben de partimizin ekonomi politikaları kurulundayım. Bir ekonomi eylem planımız da söz konusu. Başka eylem planlarımız olduğu gibi ne yapmamız gerekiyorunu daha önceden açıkladık vatandaşımıza. Karadeniz bölgesinde tabii Artvin ilimiz barajlarıyla çok ünlü. Daha çok tarım ve hayvancılık, kısmen madencilik de söz konusu. Bu şey anlamında, gelişmişlik anlamında baktığınız zaman aslında teşvik bölgesinde çok gelişmiş iller kategorisinde olması Artvin'i olumsuz yönde etkiliyor. Tabii burada esas olarak Artvin ekonomisinde odaklanmamız gereken kurumlar şunlar. Bir, kalkınma ajansları var. Yerel kalkınmayı sağlamak için, o yerelin potansiyelini devreye sokmak için Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı var. Bir kere bunun faaliyetlerine bakmamız gerekiyor. Artvin iline yönelik hangi projeleri var ve ne kadar yatırım yapmış? Bunun yanı sıra bir başka kurum yine DOKAP dediğimiz Doğu Karadeniz Bölge Kalkınma İdaresi var. Yine Artvin'de onun kapsamında. Onun Artvin'e yönelik faaliyetleri nedir? Ne kadar proje üretmiş? Onlara odaklanmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra tabii kırsal kalkınmayı destekleme kurumları, KOSGEB gibi kurumlarımız, bunları yakın mercek altına almamız lazım. Ne kadar etkili ve bölgenin potansiyelini ne kadar devreye sokuyor? Bunu mutlaka daha ileriye taşımak gerekiyor. Yaptığımız görüşmelerde arkadaşlarımıza tabii vatandaşımız maalesef çok kendi haline bırakılmış durumda. Kendi kaderine terk edilmiş adeta. Hayvancılık yapan çiftçilerimiz doğru bilimsel bilgiden uzak. Tamamen kendi yöntemleriyle üretiyorlar. Yani hangi ırkın buraya uygun olduğu, üretimin nasıl yapılması gerektiği, ürünün nasıl değerlendirilmesi gerektiğini, beslenmesi nasıl olması gerektiğini bilmiyor. Veya tarımla uğraşan çiftçilerimize baktığımız zaman orada da hangi ürünlerin uygun olabileceği, ürün deseninin ne olduğu ve nasıl tarımın daha etkili yapılabileceğine ilişkin yine bir bilgilendirme yok. Bu anlamda bizim görüşümüz şudur.
Esas kalkınma yerelden genele olur. Yani artık yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarıya bir kalkınma olması gerekiyor. Yerelde üretim, yerelde istihdam ve yerelde kalkınmanın olması gerekiyor. Bunun için de mutlaka yerelin potansiyelini harekete geçirmemiz gerekiyor. Bu anlamda da ilçemizde ilçe tarım ilçe müdürlüğü, ilde tarım il müdürlükleri, bunları mutlaka ilçelerimizde ve illerimizde demonstrasyon alanı dediğimiz, yani mutlaka uygulama alanlarının olması ve çiftçilerimize uygulamalı olarak göstermesi gerekiyor. Ama maalesef bu yok. Vatandaşımız tamamen kendi haline bırakılmış durumda. Millet İttifakı'nın adayını açıklamasıyla birlikte önemli bir sinerji oluştu ve önemli bir potansiyel ortaya çıktı. Ve tabii bir iddialı ve birinci turda seçimin kazanılacağını biz düşünüyoruz ve o yönde de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şimdi ittifakın aslında bir araya gelmesinin temel nedenlerinden birisi de budur. Yani bu başkanlık sisteminin bizi getirdiği nokta belli ve bunun işlemediği çok açık. Dolayısıyla en kısa zamanda güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi konusunda altı parti bir araya geldi ve bu mutabakat altına alındı. Seçimlerden sonra Cumhurbaşkanı'nın seçilmesiyle birlikte Kemal Bey'in Millet İttifakı'nın adayının kazanması halinde ve yeterli parlamento aritmetiğinin olması halinde en kısa zamanda güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi konusunda ortak mutabakat var zaten.